Bugüne kadar internet tarihinde birbirinden ilginç, tuhaf ve korkunç sayılabilecek web sitelerini duymuşsunuzdur. İşte bu videoda size ilginç gelebilecek birkaç tane internet sitesini derledim. Fakat şunu belirteyim ki bu videoda rahatsız edici artı 18 bilgiler ve görseller bulunmakta. Bunun bilincinde olarak videoya devam etmeniz sizin yararınıza olacaktır. Video büyük ihtimalle kısıtlama yiyecek, o yüzden like atıp yorum yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. İlk sitemiz fusionanomaly. Bu site birbirinden ilginç konularda bilgiler barındırıyor. Fakat ele alınan konular, sitenin tasarımı, farklı linkler ve katmanlar, anlam verilemeyen amaçlar siteyi gizemli kılıyor. İlk olarak siteye girdiğinizde İngilizce bir şekilde sitenin en son 19 Mayıs 2024'te elden geçirildiği, sitenin de ilk defa 1 Nisan 1998'de ortaya çıktığı yazıyor. Ayrıca site Node adı verilen katman ve kategorilerden oluşuyor. Açılan her bir pencereyi node olarak sayabiliriz. Node'lardaki turuncu kelimeler aslında sizi bir diğer node'a gönderen link konumunda. Ana sayfanın en altına doğru inerken değişik fotoğraflar bizi karşılıyor ve sayfanın en altında Teknohumanizm adlı bir kutucuk bizi karşılıyor. Tıkladığımızda ise yüzlerce birbirinden bağımsız konunun olduğu farklı bir katmana atıyor bizi. Bu başlıklardan herhangi birine tıkladığımızda ise konu hakkında bilgiler içeren bir node karşılıyor bizi. Bu sayfaları incelediğimizde farklı linkler, değişik görseller ve videolar görüyoruz. Şunu da belirteyim ki sitede bahsi alınan konular çocuk oyuncağı falan da değil, cidden ciddi konular. Yani bu siteyi genel olarak özetleyecek olursak bu şekilde, çünkü sitenin kim tarafından ne amaçla hangi kaynaklardan hazırlandığı teorilerden ibaret şu anda. Sıradaki sitemiz ise daha çok ilginç, kimilerine göre eğlenceli bir site. Superbad 1997 yılında Ben Benjamin tarafından yapılmış bir web sanatı enstalasyonudur. Kısacası bir internet sanatı da diyebiliriz. Ayrıca bu site zamanında çeşitli ödüller de almış. Siteye girdiğinizde beyaz ekran üstünde 3 tane figür görüyorsunuz. Bu figürlerden büyük olana tıklamanız ile birlikte sürekli sizi farklı birbirinden alakasız temalarda yeni sayfalara atıyor. Bu sayfalar bastığınız yere göre kimi zaman sizi tekrardan önceki sayfalara atarken bazen de sizi sonraki sayfalara yönlendiriyor. Kimileri sitede dolaşırken ürperdiğini ifade etse de kimileri ise saatlerce dolaşıp eğlendiğini belirtiyor. Eğlenmekten kasıt ise vakit geçirmek gibi, çünkü bir diğer sayfada ne olduğunu merakıyla devam ediyorsunuz sitede.
Sıradaki sitemiz ise satanizmi kendisini inanç olarak edinmiş Maxine Dietrich tarafından 2002 yılında oluşturulmuş bilinen adıyla Joy of Satan. Sitemiz genel olarak satanizm ilkeleri ve tarihçesi hakkında bilgi veren bir site. Bu site genel olarak tasarımından veya renk seçimlerinden dolayı da gizemli bir hava katıyor. Diğer yandan sitede bir forum sayfası olduğunu da görüyoruz. Site hakkında diyeceklerim genel olarak bu kadar. Videonun konusu siteleri temel olarak ele almak. O yüzden detaya inip tarihçe ve ilkeleri anlatmaya gerek duymuyorum. Ayrıca diğer siteye geçmeden önce bu sitenin kurucusuna ait olduğunu düşündüğüm bir YouTube hesabı da sitede ele alınan konuları video halinde anlatıyor. Bayağı da eski, dikkat ederseniz en son 13 yıl önce atılmış videolar bunlar. Sıradaki sitemiz kim tarafından yapıldığı belli olmayan 973 eht namuh. Siteye girdiğinizde yazıların bozuk bir İngilizce ile yazıldığını görüyorsunuz. Kulağa fazlasıyla komik gelse de kimilerine göre bunun nedeni bu mesajların dünya dışı varlıklardan gelmesidir. Söylentilere göre sitede bulunan üçgen şeklindeki dizilmiş paragraflar aralarında şifreli mesajlar barındırıyor. Yani siteyi ilk gördüğümde herifin biri gırgır geçiyor milletle diye düşündüm fakat bazı Reddit kullanıcıları bu şifreleri baya baya çözmeye çalışmış. İlginç grafikler, sayılar ve renklerden oluşmuş paragraflarda mutlaka bir anlam olduğu söyleniyor. Sitenin olayı temel olarak bu. Bana göre internetteki bu tarz konulara ilgisi olan bir kullanıcının açtığı bir site bu. İlgi çekici olsun diye de şifreler, ilginç fotolar falan eklenmiş gibi duruyor siteye. Bu arada herkese editten selam. Şimdi gördüm bu site için adamlar Discord sunucuları falan açmış lan. Baya kafayı bozmuşlar. Buraya kadar izlemişsen de kral, videoya like atıp kanala abone olursan çok mutlu olurum. Bu kadar. İlk olarak söylemek istediğim birkaç şey var. Normalde videoda 8 site koyacaktım. Introyu ona göre hazırladım. Fakat edit sürecinde bunu 4'e düşürme kararı aldım. Sebebi ise biliyorsunuz ki YouTube politikaları. O siteler cidden çok psikopat, belli bir yaşın altındakiler için girmesi sakıncalı ve tehlikeli sitelerdi. Videonun yalnız kitlerin eline düşmesinden de çekindim diyebilirim. Siteler hakkında kendi düşüncelerimi ekleyecek olursam ilk olarak fusionanomaly bu siteler arasından en çok dikkatimi çeken oldu diyebilirim. Site bayağı eski ve yer verdiği konular oldukça ilgimi çekti. Cidden belli bir amaç için oluşturulduğunu düşünmekteyim ben. İkinci sitemiz superbad. Araştırma için gezinirken eğlendiğim bir siteydi. Dediğim gibi diğer sayfaya geçme merakıyla ilerlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamamışım. Sayfaların temaları siteyi ilginç kılsa da bazılarının dediği gibi gramıyla korkunç değil site. Üçüncü sitemiz de çok anormal bir site değil bence. Konusu ve tasarımından ötürü kimi insanlara korkunç gelmiş olabilir. Fakat kendine belli bir ideolojiyi edinmiş biri tarafından yapılmış bir siteden ibaret. Dördüncü sitemiz ise belirttiğim gibi gizemli bir hava veriyor olsa da bundan daha ileri gittiğini düşünmüyorum ben. İçinde barındırdığı şifreler ve metinler cidden bir anlama geldiği kanıtlanırsa belki o zaman fikrim değişebilir. Bunlar benim fikirlerim. Siz de kendi fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Bu videoya yaklaşık 3 gündür uğraşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.